Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Evli bir kişi çocuklarına, ailesine ve akrabasına karşı vazifelerinin neler olduğunu önceden öğrenmelidir. Her konuda bizler için en güzel örnek olan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz evlilik ve aile hayatı hususunda da biz Müslümanlar için en güzel örnektir. O halde onu kendimize rehber edinmeli ve gösterdiği nurlu güzel yolda yürüdüğümüz takdirde evimizde de, hayatımızda da, iş hayatımızda, içimizde, kalbimizde her alanda mutlu, huzurlu olacağımızın garantisini Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vermektedir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a uymadan, bu eğitimleri almadan kesinlikle kimse dünyada huzur, bereket, mutluluk beklemesin. Bir ayeti kerimede Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Kendileri ile huzur bulasınız diye sizin için türünüzden eşler yaratması ve aranızda bir sevgi ve merhamet var etmesi, onun varlığının kudretinin delillerindendir. Şüphesiz bunda düşünen bir toplum için elbette ibretler vardır. İnsanın ne acayip bir yaratılışı var ki hiç tanımadığın bir kişiyle evlenip ölüme kadar aynı yastıkta son buluyor ve ahirette de o kişiyle hesaba çekiliyorsun. Birbirinize nasıl davrandınız? İyi miydiniz, kötü müydünüz? Birbirinizi aldattınız mı? Konuyla alakalı iğneden ipliğe her şey ortaya çıkacaktır. Bu hanımlarını dövenler için, kocalarına zulmedenler için Furkan suresinde Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. İçinizden zulmedenlere büyük bir azap tattıracağız. Allah Celle Celaluhu zulmetmekten bahsediyor. Şerefsiz adam sokak ortasında zavallı kadının kafasını gözünü kırıyor. Ondan sonra iş rastlığı ve huzur bereket bekliyor. Bu karısını döven insana Allah sana niye huzur versin ki? Kalp kıranın dünyası yıkılmıştır. Dünyada en büyük günahlardan biri de insan kalbi kırmaktır. Evliliğimizin huzurlu olması için bakın hanımlara ve beylere Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem neler buyurmuş, hangi tehditleri etmiş, neleri tavsiye etmiş. Efendimiz aleyhissalatu vesselam buyurduğu hadislerle inşallah önce beyler ile başlayalım hadis-i şerifleri okumaya. Efendimiz aleyhissalatu vesselam şöyle buyurmaktadır. Ey gençler, sizden evlenmeye gücü yeten kimse hemen evlensin. Zira evlilik gözü haramdan en iyi koruyan ve tenasül uzvunun en sağlam kalesidir. Evlenmeye imkanı olmayan ise oruç tutsun. Zira oruç şehveti kırmaktadır. Muhterem kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmaktadır. Benim bir arkadaşım vardı. Derdi ki oruç tuttuğum halde şehvetim kırılmadı, şehvetim gitmedi. Ben de dedim ki ona şehvet bir anda kırılmaz. Bir anda bir gün oruç tuttun diye bütün şehvetin gitmez. Birikmiş bir şehvet Yüküm vardır. Onu da bir gün, iki gün, üç gün, dört gün, beş gün hatta bitene kadar devam edilmesi gerektiğini bu arkadaşıma söyledim. Bu da orucun en etkili, şehvetin kırılması için en etkili yöntem budur. Yani şehvet bitene kadar oruca devam edeceksiniz. Ama oruç tutarken de gözünüz, kalbiniz yine günahlara dalarsanız sade açlıktan başka size bir şey kalmaz kardeşim. O yüzden orucu da ciddi manada edebine uygun tutmanız gerekiyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam beylere şöyle buyurmaktadır. Bir kimse karısına kin beslemesin. Onun bir huyunu beğenmezse bir başka huyunu beğenir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmaktadır. Kardeşim, o gün yemek yapmadıysa bağırıp çağırma, azarlama, incitme. Senin kirli iç çamaşırını yıkayıp katlayıp çekmecende hazırladığını da unutma. Yani eften püften kavgalar için kalkıp da kadıncağızın kafasını gözünü kırıp da kalbini kırıp da günlerce moralini bozmanın hiçbir anlamı yok kardeşim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam başka bir hadiste beylere şöyle buyurmaktadır. Müminlerin iman bakımından en mükemmeli, huyu en iyi olanıdır. Hayırlınız kadınlarınıza karşı hayırlı olanıdır buyurmaktadır Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani hanımına evi zindan etme kardeşim. Kadını sıkma, hayattan soğutma, ısrarcı olma. Ben erkeğim dediğim yap- yaptırırım, vur, vur, vuruyorsun, kırıyorsun, darma duman ediyorsun. Ondan sonra arayı toparlamak için hanımının arkasında bir hafta on beş gün boyunca seni affetmesi için, yani normale dönmesi için yalvar yakar işlere giriyorsun. Yani insan hanımına biraz latife yapması lazım, şaka yapması lazım. Allah'ın emanetini huzurlu yaşat ki Allah da seni huzurlu yaşatsın sevgili kardeşim. Evde huzuru olmayan bayanlara, abilere benim bir tavsiyem var. Bu dizilerden mümkün mertebe kendinizi ateşten kaçar gibi kaçın bu dizilerden. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam başka bir hadiste şöyle buyurmaktadır. Kadınlara iyi davranmanızı tavsiye ediyorum. Vasiyetimi tutunuz. Zira kadın kısmı kaburga kemiğinden yaratılmıştır. Kaburga kemiğinin en eğri yeri üst tarafıdır. Eğri kemiği doğrultmaya kalkarsan kırarsın. Kendi haline bırakırsan yine eğri kalır. Öyleyse kadınlar hakkındaki tavsiyemi tutunuz. Alemlerin Sultanı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmaktadır. Ben kendim bizzat bayanlar ile ne zaman bir tartışmaya girsem haklı olduğum halde haksız duruma çıkmışım. Haklı mıyım? Geçiyorum karşılarına, haksız duruma düşüyorum. Onun için boşuna kavgaya, gürültüye göre bir şey yok. Zaten aklı başında olan bir erkek kadınla tartışmaz, kadınla kavga etmez. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir güzelliği daha vardı. Hanımlarıyla kesinlikle tartışmazdı. Muhterem kardeşlerim, size bir sır vereyim. Hanımınızla tartışacağınız zaman tartışmayın. Gidin bir abdest alın. Tartışmanın konusuyla alakalı açın ellerinizi Rabbinize, Rabbinize dua edin. Allah'tan onun düzelmesini isteyin. Bakın nasıl tesirli olacağını göreceksiniz inşallah.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam başka bir hadiste şöyle buyurmaktadır. Bir adam Allah'ın rızasını umarak ailesinin geçimini sağlarsa harcadıkları onun için birer sadaka olur. Sadaka belaları def eder. Allah'ın emanetine en güzel şekilde sahip çıkınca Allah da sana sahip çıkıyor. Ama sen içki, kumar, uyuşturucu ile günahlara girince, hanımını, çocuklarını başkalarına muhtaç edince, çocuklarının ihtiyaçlarını almayınca, hanımının ihtiyaçlarını almayınca senin iki yakan bir araya gelmez. Dünyada da rezil olursun, ahirette de rezil olursun ve ahirette de artık kimlerle beraber haşr olursun orasını Allah bilir. Bir an önce böyle bir hastalığın varsa duayla, abdestle, zikirle bu hastalıktan kurtul ve kazanmış olduğun parayı çocuklarına, hanımına harca. Gidip de gece ortamlarında, pavyonda, orada burada karıya kıza, affedersiniz özür diliyorum, paranı yedirme. Hanım ablalara gelince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hanım ablalara şöyle buyurmaktadır. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a hangi kadın daha hayırlıdır diye sorulunca Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Kocası yüzüne baktığı zaman onu sevindiren, emrettiği vakit itaat eden, yanında bulunmadığı vakit malını, iffetini koruyan cevabını vermiştir Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Valla ablalar bazen kusura bakmayın, sevimliliği bırakıp mahkeme duvarı gibi mutsuz, sinir, stres, trip, isyan halleri, bu haller bayanlara hiç yakışmıyor. Yani bazen trip yapıyorsunuz, strese, sinire giriyorsunuz. Yanınıza yaklaşılmadığı bir hal olunca bu haller size hiç yakışmıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bayanlara şöyle buyurmaktadır. Bir koca karısına ihtiyaç duyduğunda, onu yanına çağırdığında kadın ocak başında bile olsa hemen kocasının yanına gelsin. Bu hadisi şerife uymadıkları yüzdelik oranda toplumda çok fazladır muhterem kardeşlerim. Bundan dolayı ahirette azar, eza ve cefaya tutulacakları da nasihat kitaplarında uzun uzun anlatılmaktadır. Ne kadar ciddi bir konu ama ne kadar ciddi konuyu basite indirmişler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem başka bir hadiste şöyle buyurmaktadır. Bir kadın beş vakit namazını kılar, Ramazan orucunu tutar, iffetini korur, bir de kocasına itaat ederse ona haydi cennetin hangi kapısından istersen o kapıdan içeri gir denir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmaktadır. Bu hadisi şerife dikkat etmemiz lazım. Yani oruç, namaz, iffet, kocaya itaat biri eksik olsa hesaba duçar olup dünyada da huzuru kaçacaktır bu insanların. Yani kocasının emrine itaatsizlik, namaz neyse, nafile oruç neyse kocasının emrine itaatsizlik de teraziye konduğunda aynı hükümdedir. Onun için bu konunun altını üstünü çizilip insanlara bu hadisi şerifi ciddi manada anlatmamız gerekiyor muhterem kardeşlerim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem başka bir hadiste bayanlara şöyle buyurmaktadır.
Dünya geçici bir faydadan ibarettir. Onun fayda sağlayan en hayırlı varlığı dindar kadındır. Buyurmaktadır Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu bayanların kalbi Hazreti Ayşe annemize, Fatıma annemize, Hatice'ül Kübra annemize, zihni Allah'a bağlı olan bir bayanın zenginliği kadar dünyada hiçbir zenginlik yoktur. Muhterem ablalar, sizleri esas zehirleyen dizilerdir. Bu dizilerden mümkün mertebe uzak durun. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Bir kadın kocası yanındayken onun izni olmadan oruç tutamaz. Kocasının izni olmadan bir kimseyi evine alamaz. Ne kadar ciddi bir konu sevgili kardeşlerim. Nafile oruç tutamaz. Kimseyi kocasının izni olmadan evine alamaz. Yani kolu, komşu, yakın akrabalar dahil. Allah emanet ettiyse emanete bakacak kişiye de talimat veriyor. Ey kulum, hanımın senden izinsiz hiçbir şey yapamaz. Yaptığı takdirde cezası bellidir. Açın bakın nasihat kitaplarına, fıkıh kitaplarına, hadis kitaplarına, hepsi Allah Celle Celaluhu'nun koyduğu hükümlerdir. Kimse kafasına göre bir hüküm buraya ekleyemez. Muhterem ablalar ve muhterem abilerim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Kocasını memnun ederek ölen kadın cennetliktir. Bir ömür koca hanımından razı olmuş, huzurlu mutlu hayat sona ermiş, artık mükafat zamanıdır. Muhterem kardeşlerim, onun için evinizde hanımınızla, kocanızla bir şekilde bir yollu kızmadan, bağırmadan, edeple, hayayla, duayla, zikirle inşallah bu hayatı, bu hayatın sonuna doğru gitmeye bakın. Yoksa affedersiniz kedi köpek gibi sen ona saldır, o sana saldırsın. Çocuklar da sizden görüyor o pis ahlakları, onlar da başkalarına saldırıyor. Toplum bu şekilde bozulmaya gidiyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam başka bir hadiste şöyle buyurmaktadır. Kocasına muhabbet gösteren, çocuk doğuran öfkelendiği an veya kocası kendisine kızdığı zaman kocasını razı edinceye kadar uyumayan kadın cennetliktir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmaktadır. Günümüzdeki evlilikler karakolluk, sonra mahkemelik, sonra yuva yıkımına kadar gitmekte. Sebebi ise eften püften mevzulardan dolayı yok yemek yok, yok çay getirmedin, yok ütü yapılmamış, yok temizlik yapılmamış. Yani kafanızda bunları çoğaltabilirsiniz. Eften püften konular için stres, sinir, kin, nefretle başlayıp sonra çok acı pişmanlıklarla bitiyor. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisi hatırlayalım, ne buyuruyor? Kocasına muhabbet gösteren, çocuk doğuran, öfkelendiği an veya kocası kendisine kızdığı zaman kocasını razı edinceye kadar uyumayan kadın cennetliktir.
Stres, sinir, adama cefa ediyorsun, adamı eve almıyorsun, kapıyı kilitliyorsun, adamın kredi kartını alıyorsun, harcıyorsun, sen bana karışamazsın, geri zekalı, aptal, abuk subuk, saçma sapan kelimelerle yani insanları rezil etmek yolunda gidildiği takdirde bu hadisin yanından dahi geçmiyoruz. Muhterem ablalar, kusura bakmayın. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem başka bir hadiste şöyle buyurmaktadır. İzinsiz evden çıkan kadına kocası razı oluncaya kadar güneşin ve ayın doğduğu her şey nalet eder. Yani burada ben özgürüm diyemez bayan. Bana karışamaz diyemez. O da kim oluyor? Şekilsiz, biçimsiz, beceriksiz adamın teki derse ve kafasına göre devam ederse o kadının huzurunu Allah elinden alır. Muhterem ablalar, muhterem kardeşlerim, muhterem abilerim, hadisi şeriflerin manasını açın bakın. Yani burada biraz daha yumuşak konuşuyoruz. Ne sert tehditler vardır hadislerle alakalı. Kocasını üzerse, kocasını eza ve cefa yaparsa ne şiddetli mevzularla karşılaşacağını Efendimiz buyurmaktadır. Efendimiz başka bir hadiste şöyle buyurmaktadır. Kadınlarınızı süslü giymekten men ediniz. Beni İsrail kadınları süslü giyinip camiye gururlanarak yürüdükleri için naletlenmişlerdir. Bizim hanımlara bakıyorsun, dışarıda süslü püslü, evin içinde saç, baş, pijama, paramparçalar. Bunların hesabı kitapların yazdığına göre çok çok ağır olacaktır. Zina etmek nasıl büyük bir günahsa orasını burasını erkeklere sergileyen bayanlar da aynı suça çarptırılacağını kitaplar beyan etmektedir muhterem ablalarım. Onun için açık saçık giyindiğiniz takdirde erkeklerin affedersiniz köpeklikleri karşısında ezileceksinizdir. Onun için çarşaf ne kadar güzel bir elbisedir, ne kadar iffetlidir. Ben çarşaflı bir bayan gördüğümde bekliyorum, onun geçmesini bekliyorum, saygı duyuyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmaktadır. Kadınlar erkeklerin diğer yarısıdır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmaktadır. Muhterem ablalar, muhterem kardeşlerim, evlilik ne kadar ciddi bir müessese. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerine baktığınızda, ayeti kerimelere baktığınızda, yani senin onun üzerinde, onun senin üzerinde haklarınız var, birbirinizi incitemezsiniz. Kocalarını inciten kadınlar hakkında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Miraç'ta bir kısım kadınlara rast geldim buyurmaktadır. Onların yüzleri siyah, gözleri gök, ateşten elbise giydirmişler. Melekler onlara ateşten gürzlerle vururlar. Onlar köpek ve affedersiniz, affedersiniz hınzırlar gibi bağırırlar.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem soruyor. Bunlar kimdir ey Cibril aleyhisselam? Cibril aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Bunlar zina eden ve kocalarını inciten kadınlardır buyurmaktadır. Üç günlük dünyada çok affedersiniz de kedi köpek gibi olmaya gerek yok. Hatalar ile birbirini kabul etmek zorundayız. Takıldığınız, kızdığınız konular sonra aklınıza geliyor. Ya ben bunun için mi kızmışım? Bunun için mi evi dağıtmışım? Bunun için mi çocuğu dövmüşüm? Bunun için mi apartmanı ayağa kaldırmışım? Ne kadar aptalmışım. Keşke o, o zaman sussaydım. Keşke sesimi çıkarmasaydım. Ben bu konu için mi boşanma aşamasına gelmişim diye sonradan da pişmanlık insan duyuyor. Ama o anda şeytanın vermiş olduğu vesveseler altında ezilip şeytanın oyuncağı oluyoruz. Yani hepimiz buna dahiliz. Allah bizi şeytandan ve nefsi emmaremizden kurtarsın muhterem Müslümanlar. Günümüzün çalışma şartları ağır. Para kazanmak çok zordur. İş ahlakı, edep, haya neredeyse yok gibidir. Çalışan erkek bu şartlar altında çok sıkıntı, bunalım, problem, stres içinde evine yorgun, kolu kanadı kırık vaziyette gelir. Bu kişinin sinir sistemi alt üst olmuştur. Bu kişiye yardımcı olmak da hanımına düşer. Hanımından en azından tatlı dil, yorgunluğunu atacak ilgi alaka bekler. İlgi alaka göremeyen erkek, koca, yani kadın orada diziyle televizyonla uğraşıyorsa, ilgi alaka göstermiyorsa veya ilgi alaka göstermedi de yok işte taksit gecikiyor para getir, pazar parası getir, güne gideceğim çocuklara bak, yok pazara gideceğim pazar parası ver. Yüzüne bakıp da bir tebessüm etmediği zaman da adam iyice sinir sistemi dengesi ve hareketleri bozulur. Bir de üstüne üstlük de dır dır etmeye devam ettiği zaman da adam tam cenaze ceset olur. Evinde huzuru olmayan zindandadır. Bu kadar sıkıntı problemin içinde olan adamdan her türlü sıkıntı, problem, dengesizlik beklenir. Kadın bardağı taşıran son damla olmamalı. Hanım ablalara tavsiyemiz, dışarısı ateş, ahlak, namus, edep, haya, yani bir şey kalmamış. İnsanlar affedersiniz de yani kendini başkalarına yani mal etmek için yani sebep arıyorlar, yani ufak bir böyle bir konuşma arıyorlar. Orada bir yakalanan erkek o kişiyle affedersiniz zinaya kadar gitmektedir. Eğer evinde erkeğin huzuru yoksa, hanımıyla bir ilişkisi, muhabbeti yoksa, yani buna kendim bizzat şahit olmuşum, arkadaş çevremde şahit olmuşum. Yani zina yapan arkadaşlarım var. Soruyorum ona, ya bu hanımla aram açık, hanım annesinde, ben evde yalnızım. Yani bunun gibi bir sürü mevzulardır sevgili ablalar. Kusura bakmayın ama dışarıda huzur bulamayan insan şeytanın yardımı ile dışarıda günah olan mevzulara karışmaktadır. Şeytanlar kafirlerle değil Müslümanlarla uğraşıyor. Şeytan adamlarını sabahtan salarmış. Akşamda rapor alırmış. Z raporu alırmış. Gel bakayım ne yaptın? Hırsızlık yaptırdım. Sen ne yaptın?
Ee, adamı bıçaklattım. Sen ne yaptın? İçki içirttim. Sen ne yaptın? Yalan söylettim. Sen ne yaptın? Karı koca arasını açtım. Gel yavrum sen benim adamımsın deyip şeytan o şeytanın alnından öpermiş. Muhterem Müslümanlar, muhterem ablalar, muhterem kardeşlerim, otobüsün şaftı çıksa otobüs yürümez. Otobüsün lastiğinin sibobu çıksa otobüs hareket edemez. Onun için evde bir eksik varsa evi yuvayı dağıtmanın bir anlamı yoktur. Dizilerden kendinizi kurtarın ve Efendimiz'e çok salavat-ı şerife getirin. Hadislerle bu hayata devam edin. İnşallah göreceksiniz. Evinizde, kalbinizde huzuru bulacaktır. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Herkesin bir ölüm vakti var. Bizim de ölüm vaktimiz gelmedi ama hareket saatimiz geldi. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.